One, two, three, come on!
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda akort nasıl yapılır onu öğreneceğiz ilk önce. Sonra dokuzuncu senfoni Beethoven'ın e, Für Elise nasıl çalınır onu öğreneceğiz. Şimdi ilk önce bunu göstereyim. Şimdi burada altı tane böyle bir şeylerimiz var. Onlarla akort yapacağız. Şimdi birinci tel nereye gidiyor bir bakalım. Böyle yaparsanız zaten görüyorsunuz. Buraya gidiyor. İkinci tel buraya. Üçüncü tel buraya gidiyor. Dördüncü tel buraya geliyor. Sonra e, dördüncü tel buraya geliyor. Sonra beşinci tel buraya. Altıncı tel buraya geliyor. Şimdi sizi bir videoyla bırakacağım. Ee, e, nasıl uygulama indireceğiz akort yapmak için onu öğreteceğim ilk önce. Ee, sonra çalacağımız yere döneriz. Evet arkadaşlar, şimdi Play Store açıyoruz. Tamam, girdik. Ben size göstereyim ne yazdığımızı. Buraya Guitar Tuner yazıyoruz. Buradaki olduğu gibi. İlk önce o çıkacak zaten. En popüler uygulama o. Açıyoruz. Bekleyeceğiz biraz. İlk sefer daha fazla beklemeniz gerekecek herhalde. Hmm, şimdi burada. Şimdi bu birinci telimiz. Bu ikinci telimiz. Üçüncü telimiz. Dördüncü telimiz. Beşinci telimiz. Altıncı telimiz. Şimdi yapmanız gereken şey nedir? Mesela birinci tele bastık. Şimdi burada birinci teli çalacaksınız gitarda. İşte bu mesela sola giderse gevşemiş demek ki tel. Çekmeniz gerekiyor. Buraya gelecek, yeşil bir şey verecek. Ben size fotoğraf bırakacağım çünkü kayıt yaptığımız için buradan e, ses alınmıyor. Sağa gittiği zaman da sola çekmeniz için, yani tel o zaman çok sıkmışsınız, sola çekmeniz gerekiyor, gevşemeniz gerekiyor. Gevşediğinizde teli işte buraya sola gittiğinizde çekmeniz gerekiyor. Buraya gittiğinde de gevşetmeniz gerekiyor. Şimdi o tam olduğunda burada böyle yeşil olacak, bir de doğru işareti olacak öyle. Ee, burada da metronom diye bir şeyimiz var. Ee, şey aynı hızla çalmak için çalıştırabilirsiniz. Birinci egzersizimi, birinci dersteki egzersizimizi yapabilirsiniz buradan. Ee, neyse şimdi e, çalacağımız dokuzuncu senfoniye geçelim o zaman. Für Elise'e geçelim.
Şimdi e, ne öğreneceğiz şimdi? Evet, şimdi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi tab nasıl okunur onu öğreneceğiz. Şimdi defterim var benim. Tabları size linkte bırakacağım. Google Drive linki olarak bırakacağım. Şimdi burada altı tane satır görüyoruz. Ee, gördüğünüz gibi altı tane var. Bizde de burada altı tane tel yok mu? altı tel var burada gitarda. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi sıfır sıfır bir üç var. Şimdi iyice açarsanız oradan linkten daha iyi gö- görürsünüz, daha iyi olur. Şimdi burada sıfır sıfır bir üç var. Şimdi burada altı tane var ya. Şimdi bu birincisi bizim gitarda birinci telimiz. Bu tel yani. Bu tel. Gördüğünüz işte bu tel. Çalıyorduk ya. Şimdi mesela ikincisi ikinci telimiz, üçüncüsü üçüncü telimiz, dördüncüsü bu, beş bu, altı da bu telimiz. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi siz açın, beraber çalalım. İlk önce size burada gösteriyorum. sıfır sıfır bir üç sıfır sıfır bir üç birinci telde çalacağım. sıfır sıfır bir üç sıfır sıfır bir üç. Ben penayla çalacağım, daha iyi olur. sıfır sıfır bir üç üç bir sıfır üç sıfır sıfır bir üç üç bir sıfır, ikinci tel üç. Sonra ikinci tel bir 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 üç sıfır sıfır şeyde birinci telde bir daha sıfır çalıyoruz. Sonra üç üç ikinci tel. Sonra birinci tel bir daha e, yapalım alıştırmamızı. Sadece sayacağım, telleri söylemeyeceğim. Siz takip edeceksiniz oradan linkten. İkinci satıra geçelim. sıfır sıfır bir üç üç bir sıfır üç ikinci tel. Sonra ikinci tele devam ediyoruz. bir bir üç sıfır birinci tel. İkinci tel üç bir bir çalıyorum. sıfır sıfır bir üç üç bir sıfır üç bir bir üç sıfır üç bir bir.
Numaraları söylüyorum ki takip edin. Sonra söylemeyeceğim tabii ki. Diğer derslerde söylemeyiz. Sadece bu sefer iyice alışmanız için söylüyorum. Ee, sonra üçüncü satıra geldik. üç, üç, sıfır, bir, ikinci tel. üç, üç, sonra sıfır, birinci tel. bir, ikinci tel. üç, üç, sıfır, bir. iki, ikinci tele devam ediyoruz. üç, sonra birinci tel sıfır, bir, bir. üç, sıfır, bir, sıfır, bir, ikinci tel. Sonra üç, sıfır, bir, sıfır, üç, üç. Sonra bir, üç, sıfır, üçüncü tel. bir, üç, sıfır, üçüncü tel. Hadi üçüncü satırı tekrar edeyim. Sizin için. Tekrar ediyorum. Sonra son satıra geçtik. O da birinci satırın tam aynısı. Şimdi en baştan sonuna kadar yavaş çalacağım. Sonra hızlı çalacağım. Benimle beraber çalın. Daha hızlı çalacağım şimdi. Evet, bugünkü dersimiz bitti. Dersi beğendiyseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayınız. Gelecek derslerimizde e, bunları yapacağız. Akortları öğreneceğiz. Temel akorları öğreneceğiz. Şarkı nasıl söylenir ve aynı zamanda akor nasıl çalınır onu öğreneceğiz. İlk önce mesela siz isteğiniz olursa onu çalarız. İsteğiniz, istediğiniz bir şarkı olursa falan onu çalarız. Ee, ya da mesela Akdeniz akşamlarının nasıl çalındığını size öğretebilirim mesela. Hmm, şey arpej nasıl yapılır onu da öğreteceğim. Fingerstyle nasıl çalınır?
Malaguena nasıl çalınır onu da öğreteceğim size. Bunun devamı var zaten, ben bir tane video atmıştım, onu izlersiniz beğendiyseniz bunu. Ee, aynen bunları öğreteceğim size inşallah. İstediğiniz bir tane şarkı varsa e, yorumlara yazın. Öğrenmek istersiniz. Akorlarla beraber e, yapabiliriz o şarkıyı. İlk önce akorları öğretirim. Sonra mesela bir birkaç gün sonra onu indiririm, o şarkı nasıl çalınır diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.